Botoksla terleme tedavisi hastalarımızın sıklıkça başvurduğu yöntemlerden bir tanesi. Tabii ki burada en sık merak edilen şeylerden bir tanesi de botoksun herhangi bir zararının olup olmadığı. Botoks tüm dünyada çok sık kullanılan bir ürün olduğu için özellikle terleme tedavisinde herhangi bir yan etkisi olmadığını çok iyi biliyoruz. Ve etki süresi de 6 ay ile 1 yıl arasında değişmekte. Zaman zaman da tekrarlayan tedavilerden sonra botoksun koltuk altı terleme üzerindeki tedavisinin bir yıl aşkın bir süreye ulaştığını görüyoruz. İşlem sadece 10-15 dakikalık bir uygulamayla, insülin enjektörü dediğimiz çok ince uçlu enjektörlerle ve neredeyse hiç ağrı duymadan gerçekleştirilebiliyor. Klasik botoks uygulamalarından farklı olarak neredeyse hemen ertesi gün terlemenin durduğunu görüyorsunuz ve yaklaşık 6 ayla 1 yıl içerisindeki bir süre zarfında da terleme olmuyor. Terleme tedavisindeki kullanılan diğer bir yöntem olan cerrahi yönteme göre pek çok avantajı var botoksla terleme tedavisinin. Bir kere ameliyatla yapılan terleme tedavisinde vücudun başka bir yerinde alternatif terlemeler başlıyor. Botoksta bunu kesinlikle görmüyoruz. Sadece o bölgede terlemeyi kesmiş oluyoruz. Anesteziye ihtiyaç yok. Herhangi bir şekilde bir toparlanma süresine ihtiyaç yok. Vücudun başka bir yerinde ekstra bir terleme ortaya çıkmıyor. 6 ay 1 yıllık bir süreden bahsediyoruz. 10 dakikalık bir uygulamayla 6 ay ile 1 yıl arasında bir süre zarfında terleme görülmüyor. Dolayısıyla tüm bu avantajları dikkate aldığınızda koltuk altı ve avuç içindeki aşırı terlemenin tedavisinde botoks bugün için en etkin ve en sağlıklı yöntemdir diyoruz. Konuyla ilgili detaylı bilgileri web sitemden edinebilirsiniz.